Benim gençlere söyleyeceğim inançlı olmaları, inandıkları gibi yaşamaları, ibadetlerinde, yaşantılarında sürekli olarak titiz davranmaları. Ha, bugünkü e, dünyamıza gelirsek, elbette biz milli görüşçüler olarak bunu gündelik hayatımıza, siyasi hayatımıza da yansıtmak mecburiyetinde. Efendim siyaset başka, ticaret başka. Yok arkadaş. Sen siyasette Cenab-ı Hakk'ın rızasını gözeteceksin ama rüşvet alıp vereceksin. Ticarette hile yapacaksın. Faizle iştigal edeceksin. Yok, buna sen rıza gösteremezsin. Onun için milli görüşçü olmak demin başta söylediğim şartların yerine gelmesinin en önemli unsurudur. Milli görüşçü demek öyle herhangi bir partiye mensup olan insan değil. Milli görüşçü memleketi için, davası için, bu toplum için gerekirse kendisini feda edebilmek demektir. Menfaat için milli görüşçü olmaya kalkarsa birisi en büyük ihaneti yapmış olur kendi kendine. Milli görüşe bir zarar vermez ama kendisine zarar verir. Onun için bizim inançlı bir insan olmak, o inancın gereğini yerine getirerek bir hayat sürmek bir numaralı davamız. İki, bizim gibi düşünen, bizim gibi inanan insanlarla bir araya gelip bu ülkeyi kalkındırmak, bu ülkede o önem verdiğimiz değerlerin kabul görmesi için gayret göstermek, ticari, siyasi bir faaliyet göstermek elbette bizim için bir görevdir. Onun için biz bundan da imtina edemeyiz. İyi bir Müslüman olacağız, iyi bir anlayışa sahip olacağız bugünkü hayatta. Siyaseten o inancımızın hakim olabilmesi için de gayret gösterecek, fedakarlıkta bulunacağız. Herkesle iyi geçineceğiz.